Canım çiçeğim. Ay güzelim benim. Sen açtın mı annem? Güzelim benim. İyi olun siz, olur mu tatlılarım benim? Güzellerim benim. Bu dünya hepimizin. O yüzden sizler de bu dünyada en az bizler kadar, insanlar ve de hayvanlar kadar yaşam hakkına sahipsiniz. Umarım herkes de böyle düşünür. Çok tatlısın çiçeğim benim ya. Maşallah sana. Ne kadar güzelsin. Harikasın. Doğa sizinle güzel, doğa sizinle harika. Maşallah size. Hayat dedikleri böyle bir şey işte. Merhabalar. Bugün de balkonumuzdan merhaba diyorum ben size. Aslında hayat dedikleri olarak merhaba dediğimi de belirtmek istiyorum. Ve en çok konuşmak istediğim bir konu da bakış açısı. Kimileri bu videoyu izlerken belki diyecek ki ne kadar da dağınık, karman çorman bir balkon, zaten de küçücük. Değil mi? Ama benim için bu balkon o kadar güzel, o kadar büyük, o kadar anlamlı, o kadar sevgi dolu ki. Neden? İçinde sevgiyle büyüttüğüm, emekle büyüttüğüm, gerçekten çok sevdiğim çiçeklerim, bitkilerim var. Dünya onlarla güzel gerçekten, anlamlı. Ayrıca burada yürek bebeklerim dediğim kedilerimin hem yaşam alanı minik, balkonda nefes almak için kullandıkları yaşam alanı diyeyim. Yoksa bütün ev onların zaten. Hem kumları, tuvalet kapları var. Burada da kumları var. Hem de aynı zamanda kızlarımın, ikiz kızlarımın oynadıkları bir bölüm var. Yani burada gerçekten eşitlik hakim. Neden? Çünkü hem iki kızım hem iki kedim aynı anda belki kimilerine göre çok da küçük görünen bu balkonu çok keyifle, severek ve hep birlikte kullanıyorlar. Az önce de dediğim gibi kimileri için dağınık gibi görünen bu balkon aslında benim bakış açıma göre, benim algıma göre yaşanmışlık içeriyor. Son derece keyifli ve son derece eğlenceli bir balkon. Minik olabilir, hiç önemli değil. İçinde sevgi ve huzur var. Barış var. Çünkü hem kedilerim hem kızlarım birbiriyle barış içinde, sevgi içinde bir arada yaşıyorlar. Üstelik de her türlü minikliğine rağmen alanın burayı paylaşmayı biliyorlar. Paylaşmak güzeldir. Sizce de öyle değil mi?
Dünyayı paylaşmak, bütün canlarla birlikte eşit, huzurlu ve mutlu bir biçimde yaşamak ne kadar keyifli. Neden aksini yapıyoruz? Neden aksini yapıyorlar? Hiçbir fikrim yok. Ya da aslında fikrim yok demek de doğru değil. Fikrim var tabii ama gerçekten de üzülüyorum diyeyim. Daha doğru olur.